Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Çok eğlenceli, bol şakalı bir videodasınız arkadaşlar. Şu anda an itibariyle ofisimizdeyiz.
Evet.
Ofisteki çalışma arkadaşlarımıza çok güzel şakalar yapacağız.
Evet.
Akıllarını alacağız. Yani bugün şaka günü Pınar. Zafer, topumuz kaçtı. Şey yapabilir misin? Atabilir misin?
Şunu atar mısın Zafer?
Aynen.
Sağ ol. Aa!
Gibi geliyordu artık.
Ya.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Saçmalama Pınar.
Bu ne lan? Mesela bunu. Bu ne oğlum? Şaka mı bu?
Çay sıcak mı ki? Ay sıcak, dişlerim yandı Atakan.
Bütün şakalarımızı kafamızda hazırladık. Zaten ilkini de yanımızda alarak geldik şu anda. Hatta şöyle alayım.
Evet.
Çok güzel donatlarımız var. Arasına diş macunu. <laughs> Ay çok heyecanlıyım.
Acaba kime denk gelecek bu?
Gerçekten kime gelecek?
Bir an önce girelim hadi.
Hadi girelim. Arkadaşlar şakalara başlamadan video aşağıdan beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmuyoruz.
Yavaştan gidiyoruz artık.
Evet.
Ay çok heyecanlıyım. Umarım anlaşılmaz hiç. Ama ben bizden hiç böyle şakalar beklemiyorlardır ya.
Yok anlaşılmaz, anlaşılmaz.
Ben de sanmıyorum anlaşılacağını.
Evet. Ne tepki verecekler ama çok merak ediyorum.
Abi elindekileri bana ver istiyorsan ben sana biraz daha saklayarım.
Onu bir güzel arkanda sakla zaten arkadaşlar direkt mutfağa gireriz diye düşündüm. Orada hazırlarız, sonra şey yaparız. Arkadaşlar şu anda artık iş başındayız.
İçeri girdiğimiz gibi daha kimseye selam vermedi.
Daha bizi zaten ofistekiler görmediler. Kapıdan girdiğimiz gibi hemen sağ tarafta kalıyor mutfak. Attık kendimizi buraya.
Hemen halledelim de.
Hazırlama zamanı.
Abi bunları bir tabak lazım.
Değil mi? Hadi tabak çıkarsan.
Şunları bir şuradan alayım da gözükmesin.
Çok heyecanlıyım. Pınar ya. Çok kötü bir şey bu. Düşünsene çok güzel bir donat yediğini düşünüyorsunuz arkadaşlar ama iğrenç bir naneli diş macunu var içinde. Gel gel gel. Gel. Ben hazırlarım.
Şimdi bunları ikiye bölelim.
Tamam.
Hepsini. Diş macununu açtın mı?
Okey.
Açık.
Şöyle yarıya doğru bölüyorum.
Tamam, açıldı.
Sık sık sık. Bol bol koy. İnanamıyorum.
Oh oh oh. Kapat şimdi onu. İyice gizle.
Tamamdır, şöyle.
Ha? O tamam.
Evet, birinci donatımız hazır. Hadi diğerlerini de yapalım.
Çok korktum. Sakın onu yalama yanlışlıkla.
Harbiden de parmağımda kaldı.
İkinci donut'a geçeyim. Dişlerimiz bembeyaz olacak. Öyle düşünelim.
Bence bizimkiler değil onlarınki.
Biz yiyormuş gibi yapmayalım.
Uzun bir süre sonra sanki seninle böyle ortak olduğum bir videodayız, farkında mısın?
Ay evet. Ay bu koptu.
O zaman 3 donat almış olalım.
Yok yok, bunu biz yiyormuş gibi yapalım. İçine sıkmayalım.
Aa çok mantıklı.
Olur mu?
Evet arkadaşlar bakın.
Bunu biz abimle bölüşüp yeriz deriz.
Ve çok da güven verdi. Hatta böyle biz yerken gidelim mi?
Heh. Bence de. Tamam mısın?
Ne güzelmiş. Arkadaşlar selam.
Hoş geldiniz.
Bakın size ne aldık.
Hello, nasılsınız?
Buyurunuz.
Aa.
Aa, maç oynuyor.
Bir ara verin.
Bir ara verin ya.
Aşırı lezzetli donatlar.
Galibiyet şeyi.
Hı hı.
Ben bunu oynayacağım.
Tamam.
Ben yeni tatlı yedim ya.
Nasıl tatlı yedin ya Sanem?
Ben de alayım.
Ah ah ah.
Bu naneli falan mı? Ne? Yeni mi gel?
Aa, ağzımız bembeyaz oldu arkadaşlar.
O ne mavi mavi? O ne?
<laughs> Bu yeni nesil donut.
Bir dakika, bu bizim yaptığımız cezalardan.
Ah canım, maalesef şu an bir şaka videosundasınız.
Nasıl yani?
Tabii.
Çok sağ olun.
Afiyet olsun afiyet olsun.
Bir ağzınızı çalkalar. Diş fırçası getireyim mi Görkem, ister misin?
Yok zaten ağzında.
Batu çıkarıyor.
Bayağı kötü oldular ama bayağı kötü oldular.
Ah ah abi sen de koy. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şakalarımız çok güzel başladı. Şu anda iki tane arkadaşımızı şimdiden şakalamış olduk. Burada bir tane asla bitmez.
Asla.
Bütün ofis yapacağız daha arkadaşlar. Alt katta bir sürü arkadaşlarımız var. Balkonda var. Of.
Çok eğlenceli olacak.
Aynen öyle. Diğer şakaya geçelim mi? Hadi geçelim.
Geçelim. Arkadaşlar biz öyle bir şey hazırladık ki söyle abi.
Biz biraz önce arkadaşlar ben gittim normal tatlı aldım dışarıdan ve aynı zamanda süngeri çikolataya buladık şu ikisi.
Ya oy.
Bakın arkadaşlar.
Bir tanesi normal pasta, diğerleri sünger.
Evet. Şu anda kurgu odasında iki tane arkadaşımız varmış. Bakalım. Ve bence ikisinden birisi zaten kesin denk gelecek.
Bence bir tanesini normali verelim, bir tanesi ona yazsın.
Baktığında. Evet, hatta onu görünce böyle gaza gelir. Güzel olur tatlı çünkü.
Aynen. Tamam.
Ben bu videoda neden bu kadar mutluyum? Şaka yapmayı çok seviyorum.
Selam arkadaşlar.
Selam.
Merhaba.
Selam.
Nasılsınız?
İyi sağ olun, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Biz de iyiyiz.
Ben tatlı getirdim de size. Yer misin?
Ben küçüğünü alsam olur mu?
Olur.
Direkt şu.
Şimdi bir çatal bandır bakalım.
Bayağı lezzetli çünkü yani denemeniz gerekiyor.
Çok şekerli görünüyor ama benimki.
Çikolatalı işte ne güzel.
Çikolatalı ama şelale, çikolata şelalesi. Güzel hissettirir bu.
Nasıl?
Kim yaptı?
Bunu işte gelirken aldık aynen.
Yok, bunu kimse dışarıdan aldık.
Ama güzel değil mi?
Güzel mi?
Evet, çok güzel.
Evet, bu bayağı lezzetli.
Ya afiyet olsun.
Zafer'cim sen de yer misin?
Çok teşekkürler.
<laughs> Yiyemezsin herhalde onu,
Bu ne ya? Bu ne?
Yenmiyor mu?
yiyemezsin.
Bu ne, sünger mi bu?
Bak bu şaka, evet. Ay kusura bakma kanki.
Ya.
Temiz mi bu sünger?
Evet, merak etme.
Temiz tabii ki. Bak bulaşıkları yıkayıp koydum işte.
Ya hayır.
Ben bilmem öyle diyor.
Yok yok, öyle bir şey yok tabii ki de. Sağlıkla yapıldı, sen merak etme.
Resmen sünger işlemi. Arkadaşlar şakalarımız çok güzel gidiyor. Ay vallahi aşırı keyiflendim şu anda. Sen şanslıydın Hakan, sana denk gelmedi.
Evet ama Zafer şanslılık süngeri yedi.
Ama harbiden bu arada asla şakalarımız bitmiyor arkadaşlar. Hız kesmeden devam ediyoruz. Üçüncü şakayla devam edelim mi?
Evet.
Hadi gidelim.
Hemen hemen.
Bakın elimde ne var arkadaşlar ben.
Sen şeytan.
Aa ben de biter mi böyle şakalar?
Abim şeytanın vücut bulmuş hali.
Asla bitmez. Haklısın, şaka konusunda böyleyim arkadaşlar. Bu da bizim iyi olduğumuzu gösteriyor şaka yapmada. Şöyle söyleyeyim, birazdan ofisten bir arkadaşımız artık o an kimi gözüme kestirirsem gideceğiz oturacağız. İlla ki biri bir lavaboya bir yere gidecek, mutfağa falan.
Kim o masadan kalkarsa, kim o masadan kalkarsa onun gidip telefonuna bu kırılmış ekranı yapıştıracağız ve kırıldığını zannedecek telefonu.
Kırık ekranı. Bir şey söyleyeyim, bu bana yapılsa ben aklımı kaçırırım.
Ben de kaçın, bir gidiyorsun geliyorsun telefonu kırık, düşünsene.
Evet, bir şakayı biri bana yapmış olsaydı, telefonum kırılmış görmüş olsaydım ben biterdim bu arada.
Kriz geçirirsin.
Çok merak ediyorum kime denk gelecek.
Aynen öyle. Hadi içeri girelim yavaş yavaş.
Hadi gidelim.
Ay, serinlemiş havada.
Evet. Bir yağmur falan da yağdı.
Tabii canım. Güzel geldi ama bir ferahladık.
Ben de şuraya bir şeyler yazayım.
Biraz.
Yapıştır yapıştır.
İşte bu. Aramızda. Kimse söylemez.
Pınar ve Burak yazacağım abi.
Yaz hayatım.
Senin adını daha güzel yazdım bu arada da.
Bir şey söyleyeceğim.
Aa.
Telefonum kırılmış. Kırılmış. Bunu gördünüz mü? Ben görmedim.
Aa.
Düşürmüş olabilir misin? Ben az önce buradaydım.
Aa.
Nasıl olabilir bu? Ben şaka görmedim.
Şaka mı bu?
Mami sen bir şey gördün mü?
Bakayım.
Ya kulaklık vardı bende ses.
Şu an bunu siz yaptınız arkadaşlar.
Lan saçmalama, ben bundan takmadım bile ya.
Bakayım.
Kendi kendini kırılamayacağına göre. Siz mi yaptınız? Ödüm koptu ya.
Bak, bir şaka yaptım.
Hayır o yapıştırma Aleyna, çıkartabiliyorsun.
Evet, yapıştırma.
Yani yürüyemeyeceğine göre zaten.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu bana yapılsaydı ben de aynı tepkileri, aşırı kötü bir şey ya. Var ya.
Çok korkunç bir şeydi ama tepkisi çok normaldi bu arada. Ben olsa daha çığlık atardım
Evet.
Keşke kırsaydınız bu arada, alırdınız yenisi.
burada.
Hadi.
<laughs>
Demez mi? Arkadaşlar ne diyorsunuz? Bence şakalarımız muazzam gidiyor.
Çok iyi gidiyor ya.
Keyfim aşırı yerinde. Sizin var ya, o pislikler çekeceği var gerçekten.
Tamam, biraz daha sessiz olup artık diğerine geçelim.
Evet. Pınar ve Burak kardeşler durdurulamaz. Hadi bir sonraki şakaya geçelim. Arkadaşlar bir sonraki şakamız için ne düşündüğümüzü söylediğimizde şok geçireceksiniz.
Heh.
Birazdan biz bahçeye ineceğiz. Orada futbol oynayacağız. Ve aklımızda çok güzel planlar var.
Evet.
İzlemeye devam edin, şok geçireceksiniz.
Kadir sen bizi buradan uzaktan balkondan çek.
Aynen Kadir.
Biz aşağı iniyoruz.
Biz aşağı iniyoruz, tamam mı? Hadi bir sonraki şakaya gidelim.
Biraz voleybol abi.
Hadi oynayalım.
Ay dur atamadım. Ay!
Topumuz kaçtı.
Eyvah.
Kim var? Zafer, topumuz kaçtı. Şey yapabilir misin? Atabilir misin?
Şunu atar mısın Zafer?
Aynen.
Sağ ol. Aa!
<laughs> Çak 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 çak. Taş var içinde, taş yavrum.
Şakalandım.
Gel hatta ben o da bana bak göstereyim. İkinci kez şakalandın, kıyamam sana.
Ay. Ah.
Şöyle açalım.
İçi taş dolu bunun. Ayağına bir şey olmadı değil mi?
Biraz ağrıdı.
Ah ah ah. Açma tamam abi, daha yırtma.
Tamam. Güzel şakaladık seni, kabul et. Ay canı acıdı çocuğun ya.
Ay.
Bir kahve içelim, bir yemek ısmarlayalım sana. Arkadaşlar efsane gidiyoruz. Pınar aşırı keyfim yerinde şu anda.
Benim de ama bir şey söyleyeceğim. Çok bir şeytanız.
Ama bu videonun konsepti bu yani. Ben şu anda aşırı keyif alıyorum.
Evet, bu bir şaka.
Evet. Daha şakalarımız biter mi?
Devam edelim.
Asla bitmez.
Asla.
Gün boyu devam ediyor. Arkadaşlar videoyu hala beğenmediyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın ve videoyu sakın ilerletmeyin. Daha mükemmel şakalarımız var. Yola devam edelim, hadi gidelim.
Ne yapıyorsunuz ya?
Çalışıyorum aşkım. Sen ne yapıyorsun?
Aşkım kolay gelsin. Ay bir şey söyleyeceğim sana. Senin bu saçların var ya.
Uzadı aşkım, uzadı.
Rengi inanılmaz duruyor ama. Uzadı mı?
Teşekkür ederim. Evet. Uzadı. Bir kuaföre gitmiştim, hiç kestirdim. Uzadı gibi geliyordu artık.
Ya.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Ne yaptın Pınar?
Bir şey söyleyeceğim.
Saçmalama Pınar.
Ucundan biraz yer var.
Pınar ben gülmüyorum.
Kesmedi, kesmedi yok.
Şaka aşkım şaka. Ama sen de yani kuaför kesmedi. Önce elime makas alayım dedi.
Ay bir şey söyleyeyim mi, ağlayacaktım gerçekten,
Ya.
Ya hayır.
saçmalamayın. Of çok korktum.
Bir de şey yapıyor ya sana.
Yerim aşkım öyle bir şey yapar mı ya?
Ayağıyla şöyle itiyor gibi yapıyor ya Pınar.
Kestin sandım Pınar.
Yok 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 aşkım yapmam. Burası yeri değil ama gelirsen bir gün keserim. O iş yerim de var.
Ucundan kırıkları aldırmak için.
Alırım alırım.
<laughs> Ay anladım ya.
Şaka şaka şaka.
Pınar gerçekten güzel yaptı şakayı arkadaşlar. Benim çok sinirliyim.
Biraz aklına aldım seni alımı ama hani güzel geldi. <laughs> Çok iyi eğleniyorum var ya.
Yoruluyorum yemin ederim. Bugün geldik burada terör estiriyoruz.
Çok terör estiriyoruz. Normalde de yapmayız arkadaşlar. Çok usluyuzdur, otururuz, sohbet muhabbet ederiz yani.
Sen bir sonraki şakayı şey yap. Şimdi aklımdakini birazdan göreceksin arkadaşlar. Söyleyeceğim şimdi sana. Hız kesmiyoruz. Diğer şakaya geçiyor muyuz? Hadi geçelim. Arkadaşlar bu shorts videosunda Pınar imkansız bir challenge yapacak.
Bakalım bunu ellerimde taşıyabilecek miyim? 2,5 litrelik kolayı.
Bu arada çoğu insanın yapamadığı bir şey. Hadi yap bakalım.
Ha 2,5 bu ve 5-5 değil mi?
Evet.
Ay bu ne?
Gayet güzel gidiyorsun.
Hayır yapamıyorum baksana.
Senem bak Pınar nasıl yapıyor? Sen de yapabilecek misin? Bu insanlar yapamıyormuş.
Yapamıyorum ben sana, gelsene.
Ha bak yapamıyor.
Gel be aşkım.
Sen yaparsın bence bunu ya.
Bak ne yapacağım biliyor musun? Bunları kaldırıp şöyle ellerinden kaldıracağım. Ama bu iki elini böyle kaldıracağım.
Evet evet.
Bak getir elini.
Dünyanın %85'i bunu
Heh.
Niye yapamıyor ama?
yapamıyor. Bilmiyorum, bu kol olmasından dolayı aşırı zor oluyor.
Bu böyle bir challenge'mış.
Gayet güzel.
Ama şey yani şey.
Ama sen spor yaptın işte için hayat.
Ne kadar
Birazcık böyle kal, birazcık daha bak mesela yakınlaştırman lazım.
Biraz elim ağrıdı bu arada.
Gayet güzel gidiyorsun.
Birazcık daha da ya.
Hatta şöyle söyleyeyim, bu challenge'ı üzerine bunu koyduğunda ne oluyor biliyor musun? Çok daha zor oluyor.
<laughs> Ay ama için olmadı ya.
Üzerine geldi.
Of ya.
Çak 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 çak.
Bugün bize hiç güvenme aşkım.
Ah canım benim. Güzel bir şakalandın.
İntikamdır, bu intikamdır.
Tabi. Biz o cezalarda cezalar hazırladım videolarımızı.
YouTube videolarının.
Al sana ceza işte.
Ama bak bir şey söyleyeyim, çok şanslı bir insansın.
Şanslıydı arkadaşlar.
Gerçekten üstüne geldi.
Ben gerçekten biraz daha fazla gelir diye düşünmüştüm ama olsun yine de.
Bu arada eteğin battı, açık söyleyeyim sana.
Ben yüzüne gelir.
Kombinimi çok beğenmiştim bu arada.
Onun şansına. Bak saçlarına gelir, yüzüne gelir diye düşündüm. Asla olmadı.
Bir şey söyleyeyim mi bu arada, un lekesi çıkmıyormuş asla. Bilgin olsun. Tabii.
Geçmiş olsun.
O artık çöp oldu.
Sen onları silmeye dur, biz diğer şakaya geçelim.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Koş.
Bir sonraki şakaya geçelim.
Diğer şakaya geçiyoruz.
Bir sonraki şaka için şu anda kurgu odasındayız. Bu bilgisayarda çok güzel bir şaka hazırlayacağız.
Evet.
Gelin arkadaşlar. Şimdi biz Pınar'la az önce <laughs> kırık ekran indirdik internetten. Hemen bunu masaüstü yapalım görsele.
İşte bu. Mükemmel.
Kime denk gelecek çok merak ediyorum. Bence gelen kişi hakkını kaçıracak arkadaşlar. Bizim burada işimiz bitti, biz gidiyoruz.
Ne bu, intro mu? Birden intro mu?
Intro yapmam lazım ya.
Ha, intro.
Ama altı yetişmesi lazım ya.
Bir at bakayım ya, oynat bakayım, bir şey yaptın mı yoksa?
Yok. Şu an şey diski aldım Zafer'den. Onları aktarmam lazım.
Kanka videolar var, onları işte indirmeden diskten aldık şimdi.
Geçmiş olsun kanka. Has. Bu ne lan?
Ama mesela bunu
Zafer?
Ne oldu kanka?
Hakan?
Oğlum ne olmuş lan?
Bu ne oğlum, şaka mı bu? 5 dakika odadan çıktım. Bir şey gördün mü? Kadir?
Ne oldu?
Abi ekran. Kadir en son sen var mısın?
Aa, vah vah vah. <laughs> Şaka.
Nasıl yani?
Şaka tabii, masaüstü ekranı bu.
Yemin ederim bak şunu gördüm ya bak. Şu alt kısmı hiç görmedim biliyor musun? Alt kısmı görsem direkt anlarım.
Ya.
Öyle yaparız işte.
Öyle ayarladık.
Bak elim ayağım titriyor bak.
Ah ah.
Şakamızın kurbanı
Bak yemin ediyorum.
Nasıl
oldu.
Bak yemin ederim 5 gündür bir kurgu üstündeyim.
inanabilirsin ya?
Bak şu an çok detaylı bakınca evet alttaki mesela şey gözüküyor.
Evet ama direkt bunu görünce ilk başta hiçbir şeye dikkat edemiyorsun. Gözün başka bir şey görmüyor ki.
Bir kalbin sıkıştı.
Aldım telefonu böyle vurdum ekrana. <laughs> Çok çok iyi de bir ekran değil mi bu arada? Tam kırılma ekranı.
Çok çok. Ama şakaydı.
Kusurumuza bakma.
Şakaydı, bitti.
Evet.
Özür diliyoruz ve çıkıyoruz.
Hadi gidelim.
Evet, mutfağa geldik ve elimizde bakın ne var.
İğrenç.
Saçmalama. Bana değil, düşmanım ben değil.
Arkadaşlar o kadar gerçekçi ki Sanem'in ne kadar böceklerden korktuğunu biliyorum. Bu yüzden arkadaşlar kafamda çok güzel bir plan var. İşte bütün gün durdum durdum yani benim için en vurucu şaka bu olacak.
Çok çok güzel olacak.
Bunu arkadaşlar ben birazdan Sanem'den çay isteyeceğim. Bana niye getirmesin ki?
Ah, ay bak gördün mü, dolap kapağı buradaymış.
Çok yardımsever bir arkadaşımız. O yüzden bardakların olduğu yere koyacağım yani ben.
Ay Sanem'in bundan korkmasına bayılıyorum.
Şöyle koyalım.
Heh.
Açtığında onu görecek, üzerine düşecek.
Ay biz burada mı duracağız?
Hayır biz burada durmayacağız. Biz şimdi arkadaşlar şakamızı hazırladık. Onun yanına o tarafa gidiyoruz. Ofis kısmına gidiyoruz. Gidelim mi?
Hadi gidelim.
Gidelim. Kocaman böyle değil mi? Ona yapalım. Çok balkonda mı?
En çok o böcekten korkan adam.
Dur bakın balkona çıktığında ben çay rica edeceğim ondan.
Bir şey sallıyor orada. Ne yapıyor? Kedi sallıyor.
Yapacak. Gelene kadar bekleyeceğiz.
Tamam. Canım abi.
Oo.
Ya şu şeyi nasıl yapacağım ya?
Şaka yapmaktan yoruldum.
Ben çok keyif alıyorum ama. Çok eğlenceli değil mi?
Evet zaten çok eğlenceli olacak.
Gelsin artık sen.
Oradan da
Saçını düzelt.
Sanem'im, bir şey söyleyeceğim.
Ha, efendim hayatım, söyle.
O kadar boğazım kurudu ki bir çay rica edebilir miyim senden?
Çay.
Ay evet.
Pınar sen bir şey istiyor musun?
Yok aşkım sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Tamam. Çay sıcak mı ki? Ay sıcak bir şey, elim yandı hatta.
Tipe bak, ay kıyamam. Sana kıyamam ben ya.
Bir şey diyeceğim. Ben o böcekten nefret ediyorum ama hamam böceği gibi o.
Ya! Ekstra büyük hamam böceği o. Ekstra büyük.
Bak eli nasıl kaldı?
Gerçek değil aşkım.
Aşkım saçmalamayın şu an.
Gerçek değil, şakaydı.
Ay yok. Ay yok yok.
Şu an arkadaşlar çok kötü durumda. Bir şey söyleyebilir miyim? Ya bütün şakalarınız o kadar güzel, o kadar keyifliydik ama bu sonuncusu beni aşırı eğlendirdi, size anlatamam.
Beni de valla haklarınızı helal edin arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyoruz ama yapmamız gerekiyordu bunu.
Gerçekten çok güzeldi. Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Ben ve Pınar aşırı keyif aldık. Bence umarım siz de eğlenmişsinizdir. Çok keyifliydi.
Evet, yorumlara yazmayı unutmayın aşklar. Böyle videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız yazın. Evet.
Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi çok öpüyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay.
Hoşçakalın.
Ha, bunun intikamı gelecek ama.
Sen ama bizden çok
Demez mi?
Bir şey diyeceğim.
çiftledin.
Bir sonraki videoların cezaları
Sen bize çok çektirdin.
Bize çok.
çok ağır olacak, haberiniz olun.
Ben anlamam, ben çok keyif aldım.
O günlere daha çok var.
İğrenç karışımları bu sefer ayrı güzel hazırlayacağım, haberiniz olsun.
Bak ya.
Of, hayır istemiyorum.
Çok kötüsünüz yani.
Biz bu arada bir şey söyleyeceğim.
Bir şey diyeceğim.
Sen önden daha çok çığlık attık, fark ettim.
O da çığ.
<laughs> Onun çığlığını bastırmış.
Ben şu an hala huylandım bu arada. Şu an huyluyum ben.
Ay tamam tamam. Yok bir şey yok bir şey. Oyuncak o.
Şakaydı, şakaydı. Kendine gel.
Onu oradan alın.
Tamam.
Yani şimdi gerçekten o kadar emek veriyoruz, şey yapıyoruz.
Ne oldu?
Sıkıntılar görüntü. Karta yaz.
Bize şaka yapıyorsunuz.
Evet evet.
Karta yazma.
Yok şaka o.
Aç kartı.
Yani gerçekten yani tüm emekler gitti.
Başla.
Ya yapmayın ya, öyle değildir o.
Evet ya, valla bak. Bir de şaka videosundan sonra ya şimdi şaka olduğunu düşünmek istiyorum.
Başka diske takalım.
Ya demeyin.
Yok kendin görüyorsun baksana.
Şu an takılıyor.
Okumuyor bile. Ya görmüyor. Kart takılı.
Ama böyle yarım mı takılıyor disk?
Yok full takılıyor ya.
Yok, full zaten. Yok, şu an şeyde zaten. Zaten şey buraya bağlı şu an.
Yemin et.
Şimdi elimizde neler kaldı?
Harbi mi?
Abi versenize karttan bir de ben deneyeyim.
Bir tek GoPro görüntüsü
Bir dakika bir
Mac'te deneyeyim olmalı.
başka yok.
oturayım, ben bayılacağım.
Mac'te deneyelim
Gerçekten mi?
Bir tek GoPro mu var şu an?
olmadı Mac'te deneyelim.
Ona bakamadım ki. O vardır da. GoPro'ya bakamadım. Bunu taktım. Bunu bakamadım.
Kadir abi Mac'te deneyelim olmadı.
Dur bakacağım şimdi.
Ya şaka olsun ama ya.
Hadi öyle olsun ya o zaman.
Kamera açık orada.
Hadi öyle olsun tamam.
Kamera arkası.
Yemin ediyorum var ya aklım çıktı.
Ama bir içime doğdu.
Ben inandım. İlk başta bir inanmak istemedim şaka videosunun arkasında.
Ben de hiç inanmadım.
Çok kötüsünüz.
Ama sonradan çok iyi oynadınız.
Çok kötüsünüz.
Bizde de var ya bir şeyler.
Kadir var ya en iyi oynayan Kadir, ben Kadir.
Tabii.
Geberteceğim seni. Aktörün bilgisayarımızı diyor bir de. Bir baktım orada ışık yanıyor, bir GoPro'yu gördüm.